İhya. İmam Gazali, hem kılı kırk yarıcı bir hakim, hem inancını aklıyla uzlaştırabilen bir kelamcı, hem de sahip olduklarını onlara sahip olduktan sonra terk edebilme cesaretini göstermiş, aşk ehli bir sufi. Dücane Cündioğlu. İhya-i Ulumiddin, dini ilimlerin dirilişi demektir. İmam Gazali Hazretlerinin maneviyatla yoğurup, ilimle taşlandırdığı, nurla yıkayıp tefekkürle harmanladığı kaleminden süzülmüş, asırları devirmiş, sapık fikirleri susturmuş, ulemaya yol, fukahaya yordam göstermiş müstesna bir eserdir İhya. Fıkıh, itikat, kelam, tasavvuf, adab gibi pek çok konuyu ele alır. İlmihal isteyene ilmihal, mevıza isteyene mevıza, felsefe isteyene felsefedir. İmam Gazali Hazretleri, elinizdeki bu kitabı, dini ilimlerin ihyası, geçmiş imamların yolunun gösterilmesi, peygamberlerin ve onlara tabi olanların faydalı buldukları ve fayda gördükleri ilimlerin mahiyetini izah etmek için kaleme alıyorum, der İhya'nın ön sözünde. Dert büyük olunca eser de büyük olur elbet. İhya dört fasıl, dört ciltten oluşur. Her ciltte on başlık vardır. İbadat adlı ilk ciltte İmam Gazali Hazretleri, ilim, akaid, temizlik, namaz, zekat, oruç, hac, Kur'an tilaveti, zikir ve dua, virtler ve gecelerin ihyası konularını işler. İkinci cildin adı Adat'tır. Yemek, nikah ve iş adabı, helaller ve haramlar, sohbet ve muaşeret adabı, uzlet, yolculuk, sema adabı, emri bil maruf, nehy anil münker ve nübüvvet ahlakı işlenir bu ciltte. Üçüncü cilt, Mühlikat adını almıştır. Kalbin acayip halleri, nefsi terbiye etmenin yolları, mideye ve şehvete düşkünlüğün mahzurları, dilin afetleri, haset, kin ve gazabın afetleri, dünyanın, malın, cimriliğin, makamın, riyanın, kibrin afetlerinden bahsedilir.
Ve dördüncü cilt. Her biri bir deva olsa da, dördüncü cilt tabiri caizse reçetedir. Münciyat adlı bu ciltte kurtuluşu gösterir bizlere İmam Gazali Hazretleri. Tövbe, sabır ve şükür, korku ve ümit, fakr ve zühd, tevhid ve tevekkül, muhabbet, şevk, ünsiyet ve rıza, niyet, sıdk ve ihlas, murakabe ve muhasebe, tefekkür, ölümü hatırlama gibi konular işlenir bu ciltte de. İhya, İmam Gazali'nin inziva yıllarında satırdan satıra dökülmüştür. bin doksan beş yılında hokkaya dokunan kalem, yıllarca sayfayı mest etmiş ve İhya bin yüz beşte hitama ermiştir. Nicelerine had bildirmiş, nicelerine ışık olmuştur İhya. Şüphesiz ki müellifi kalp ehlidir. Mürekkebi o kalbin nurunda yıkanmış, sayfaları o yolun yordamında karalanmış, cildi o usulün vakarında dikilmiş ve sözü besmeleyle başlayıp salavatla tamam ermiştir.